Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars Minecraft serisine devam ediyoruz. Yanımızda Apo var. Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk Naci abi.
Evet. Bundan önce güzel bir fail yaşadık.
<laughs>
<laughs> Çöp oldu bir videomuz.
Oo harita.
Anlamadığımız bir şekilde harita güzel bu arada.
Aynen ben de tam onu diyecektim. İyi güzele benziyor.
Anlamadığımız bir şekilde iki yan takımımız da bize gelmeye başladı. Tabi biz de bir süreden sonra dayanamadık. G G olduk. <laughs>
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Hemen yenisine girdik biz de.
Naci abi köylü var oyunda.
Aha. Milletin efendisi. Hemen altınları at git Apo sen.
Ana bura şey değil.
Bir şundan bir şundan bir iki de şöyle yapalım.
Naci abi bu blok yetmeyecek yalnız ha.
Niye?
Bura biraz uzak gibi.
Diamond'a gidiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam yeter yeter. Light. Benim de şey yetmedi tahta. Hmm, end taşı.
Geldim ben.
Tamam. Şimdilik zaten sağdan soldan gelen de yok Apo. Sen biraz şey yap.
Bizim şu taraf bitti.
Ne taraf?
Karşı bitti.
Allah Allah.
Valla.
E, iyi. Apo adam bize geliyor. İstiyorsan yavaştan sen de gel.
Geliyorum.
Kaç tane diamond aldın?
üç. Sen neredesin Naci abi?
<laughs> Adam alev topu attı bana.
Ha öldün mü?
Yo. Adam girdi.
Hani?
Arkaya dolandı bizim.
Nerede? Yukarıda herhalde.
He.
Abi senin yanına geldi herhalde.
Geri zekalı ya. Şimdi eline ne geçti işte bak.
Abi öteki de geliyor. Bu ne ya? Şu yukarı çıkanlara gıcık oluyorum var ya.
Arada sen de çıkıyorsun abi öyle deme.
Gerçi arada değil. Ben de hep çıkıyorum da.
<laughs> Ama bunlar bize
Geri Naci abi alev topu al. Bunlar ne yapıyor? Yolda bekliyor.
yok ki.
İşte al dedim. <laughs> Naci abi ikisi bir geldi. Fight'a hazırlan.
Tamam hallederiz. Dur bir. Bir saniye bekleyebilir misin? Beklersin.
Beklerim. Naci abi biri indi aşağıda şu an.
Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, git onu sen al Apo.
Aha lag mı oldu? Yo. Adam durdu.
Evet. Evet adam da lag oldu.
Adam niye bekledi anlamadım.
Ben de anlamış değilim. Apo diğeri de geldi.
Aşağıda o da.
Tamam ben de arkasından dolandım.
Oo Naci abi öldüm. Öldüm öldüm.
Ölmedin değil mi?
Ben öldürdüm reisi.
Naci abi bir ses geldi mi sana da?
Bana da geldi bir ürktüm. <laughs>
Ben de korktum onu öyle. Oo. de-
Köpek ulumasıydı. Kurt mu köpek mi artık? Apo bu adamlar Diamond'a gitti. Ben bunlara ayar oldum. Ben bunlara gidiyorum.
Tamam Naci abi ben de tek başıma kaleyi savunacağım.
Hı. Tamam. Gidemiyorum.
<laughs> Demiyor mu?
Gidemiyorum.
Olsun be Naci.
Ana ne güzel öldürdüydüm la.
Ben base'e geldim kılıç basıyorum.
İkisini de öldürdüm ben Apo. Ama ben de öldüm.
Abi gene gelecek herhalde.
Ana yanlışlıkla bir tane fazladan kılıç aldım. Bir kılıç bas sen de.
Tamam.
Biz bunlarla belli savaşacağız ya.
Dur Naci abi bir kere daha bir öldürek geliyorlarsa sonra biz yeriz bunları.
Gelmiyorlar da ben gidiyorum onlara. Oy.
Naci abi şey attı. Abi,
Kim attı onu?
şey işte pembeli attı.
Ha.
Geliyor herhalde.
Evet. Bakayım. Geldi.
Abi girdi.
Gelmiş bile.
Aha dur. Abi düşsene niye?
Oğlum nasıl çıkıyor bu ya?
Niye düşmedi ya?
Apo bu T N T koyacak.
Oo.
T N T koyacak.
Yap yap yolunu yap hadi. Naci abi ben diyorum ya bunlar bir şey yapamıyor.
Ben ben düştüm.
Geliyorlar gidiyorlar anca. Düştün mü?
He, ayağım kaydı.
Aha atladı. Aldım. Aşağı aşağı düştü.
Abi biz bunlara gidelim mi? Seninle birlikte gidersek kırarız ya.
Naci abi dur bir kazma balta alayım da gidelim hadi.
Bende var gel.
Var mı? Ana neyse aldım ben de geliyorum.
Var var. Tamam gel.
Hadi gidelim.
Alev topu atmazsa diyecektim. Adam ağzıma attı gene ya.
Abi
Abi bir tane salak takımla bu kadar uğraşmak koydu şu anda bana. Girdin mi sen?
evet de abi git ya.
Hadi kır.
Abi dur bir birini öldürüyorum ötek geliyor bu ne ya? Üf. <laughs> Allah Allah delireceğim.
Hayır sana seni Beyza alıyorlar, bana alev topu atıyorlar.
Dur dur hemen gidek Naci abi dur şuradan bir şey alayım.
Apa ben bunlara girdim. Farkında değiller diyecektim.
Girdim kırıyor mu?
Farkındalarmış.
Geliyorum Naci abi dayan.
Apo birini öldürdüm, birini öldürdüm.
Yukarıdaysam e, geldim. Geldim gel arka geldi geldi vur vur dön vur.
Lan Apo!
Abi ben de geldim de yoldayım da gene alev topu atacak herhalde.
Dur dur ben bir tane T N T. Oğlum hiç bizim fırında bir şey birikmiyor mu?
Yok Naci abi burada anlamadım çıkmıyor.
Alev topu ya da T N T alayım diyecektim. Hiçbir şey çıkmamış ki oğlum.
Naci abi ben yukarıdayım, seni bekliyorum.
Tamam sen onları oyala ama.
Aslında aha yandı. Adam yanıyor. <laughs> Kendini yaktı adam.
Apo ben alev topunu elime aldım. Geliyorum oğlum.
Gel Naci abi. Naci abi adam buraya çıktı.
Apo. Tamam gördüm. Bir saniye bekleyebilirsen.
Benim olduğum yerde şu an herhalde. Onlar benimle oyalanıyor. Sen geldiysen.
Apo gir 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 gir. Lan lan.
Kır kır kır. Lan Naci abi ne yapıyorsun abi?
Dur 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 dur.
Abi benim niye önüme geçtin Naci abi?
Dur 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 dur. Apo ya.
Üf.
<laughs> Lan ne bileyim oğlum seni adam zannettim ya.
O benim Naci abi. Değil mi?
Değilsin Apo.
Naci abi elimizdeki maçı vereceğiz gene var ya.
Vallahi ya.
Gelecekler kıracaklar şimdi ha.
Pohtan yere gidecek <laughs> maç. Geliyor ikisi de.
Hadi kırak abi şu iki tane.
İkisi de geliyor.
Bu sefer kıracaklar var ya. Biz gittik gittik kıramadık. Attın mı? Abi adam düşmedi gene.
Adam düşmüyor ki oğlum.
Ay.
Ben düşüyorum, adamlar düşmüyor.
Abi şansınızı bu ne ya? Bu ne?
Apo dur, ikisi de düşmedi daha, dur.
Aldım ikisini de canım azaldı. Bir altın elma getir.
Tamam git git git. Da sen normal git, altın elmayı bir bırak.
Naci abi bir buçuk kalbim var. Aşağı atlasam düşerim zaten.
Tamam Apo sen onları korkut sadece la.
Aş altımda şu an.
Tamam ben seni görüyorum. İlerle ilerle.
Geldi. Ha. Naci abi buradan atlarsam ölürüm ben.
Abi ben ona on kere vuruyorum. Düşmüyor, adam bana bir kere vuruyor. Ben nasıl düşüyorum?
Ben buradan nasıl ineceğim?
Apo sen biraz daha orada dur.
İtfaiye.
<laughs> Sen biraz daha orada dur.
İt. Abi.
Ha öldü.
Öldüm. Adam gene alev topu attı. <laughs> Allah'ım. Ya.
Abi bunlara mı çok veriyorlar alev topunu?
Beyzde malzeme kalmamış.
Vallahi bizde malzeme yok ya.
Gide gele gide gele.
Hayır bir de şimdi işin komi iki takım da bir pok yapamıyor.
Ya biz demin yapardık da Allah razı olsun. <laughs> Sen kıran adamın önüne niye geçiyorsun abi?
<laughs> Apo yanlışlıkla oldu oğlum. Apo ben şu an buradayım. Sen bir gelebilirsen.
Naci abi öyle bir dedi ki la Hasan.
<laughs> Öğretmene deme la Hasan.
Öğretmene de bana.
<laughs>
Adam gel gelmiyorlar değil mi?
Öldürdüm birini, sen gelirsen eğer kıracağım.
Geliyorum Naci abi, bekle blok alamadım ki. Kırdın mı?
Apo ben senin yapacağın işe tüküreyim. Yok nereye kırıyoruz?
Öldün mü?
Öldüm tabii ki. Apo vallahi çok geç çıkıyorsun ama sen de marketten la.
Naci abi fırını bastım bir yararım dokunsun diye bir şey çıkmıyor yani.
Bir yaralı <laughs> bandaj yiyorsun da.
Ha.
Bir işe yaramadı ki oğlum ya. Adamları kırmadığımız sürece biz... Ha geldiler.
Hani
Geldi geldi yukarıda adam Apo.
yukarıda da bir geliyor bir geri yola gidiyor. Ne yapıyor bu anlamadım ki. <laughs> Naci abi de şeyi kaplıyor.
Diğer arkadaş da geldi.
Gel gel Naci abi buraya gel. Of gene attı ya.
Apo. Kapla kapla kapla. Allah blok kalmamış.
Naci abi girdiler. Girdi. Abi abi yok artık. Nasıl vuruyor onu öyle? Öldü değil mi ikisi de?
Geçmiş olsun tabii ki.
Ha tamam iyi. Hadi biz gidelim artık.
Apo bu sefer de kıramazsam zaten videoyu durduracağım. Çıkacağım. <laughs>
Alt F dört.
Aynen öyle.
Geliyorum Naci abi.
Apo bu sefer farklı bir taktik uygulayacağız.
Bekle Naci abi bak anca geliyorum.
Alev topu var adamda.
Yol bozuk zaten. Abi bu yola ne yapmış bunlar? Ne yaptın, atladın mı?
Apo.
Efendim.
T N T bıraktım. Sen neredesin?
Buradayım aha Naci abi.
Gir.
Abi ya bir dur. Oo biz bunları böyle kıramayız ki.
Allah'ım mesabiri. <laughs> Şu an var ya tilt oldum adamlara ya. Apo base'de malzeme de yok oğlum.
Kesin. Fırını bastım da bir işe yaramadı ki, çıkmıyor.
Adam geldi herhalde gene.
Of. Üf. O geliyor.
Yatağı var kaplayak dur.
<laughs> O geliyor, biz geliyoruz. La in aşağıya. Üf. Ya Allah'ım ya Rabbim düşmedi.
Apo büyük ihtimalle alev topu diyecektim, attı. Yatak açıldı.
Ya yemin et. Aha T N T de attı.
Kapattım.
Bu sefer gittik. Bu sefer gittik.
Tamam. Yatak olmadan da dayanırız. Bok dayanırız. Dayanacağız. Gel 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 dayanacağız.
Aldım.
Hemen Diamond'a git sen.
Naci abi.
Hemen Diamond'a git.
Blue'ya gidek. Bak, blok al, Blue'ya gidek.
Tamam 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 hadi hadi. <laughs>
Ora Blue mu orası? Yok başka bir yer herhalde.
Blue blue. La her neyse git işte Hasan.
<laughs>
<laughs> Hadi oğlum hadi gülme. <laughs> Apo yavaş yol yap, hızlı yol yapma.
Adamlar ki adamlar geliyor mu bak.
Geliyorlar geliyorlar bizim base'deler. Hasan bu alev topu alev topu.
Yolu kır. Yolu kır.
Dur dur ben halledeceğim, intikam alacağım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hasan bak adamlar geliyor mu Hasan?
Bakıyorum.
Şöyle bir şunları ben bir temizleyeyim. Buraya bir şunu alayım. Sonra bir şöyle yapalım.
Geliyor Naci abi, Diamond'a geçti.
Tek mi?
Tek şu an.
İyi tamam alırım.
Öteki nerede? Öteki ta kendi base'inde.
Tamam.
Geldi Naci abi geldi.
Tamam. Tamam.
Öldün Naci abi.
O, ben nasıl öldüm?
Ne bileyim.
Üzüldüm oğlum şu anda ya. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.